Haçka Yaylası'ndan beri Honefter çimenine geldik. Honefter şenliklerinin yapıldığı yer burası. Çok güzel zifin çiçekleri var burada. Şöyle yukarı doğru çevirelim kameramızı. Şu sırttan aşağıda Tonyalı ve Şalpazarlılar davul zurna kemence böyle bolca kalabalık bir şekilde horon oynaya oynaya buradan aşağı geldikleri yer burası. Şöyle kameramızı çevirelim. Bu alanda horonların oynandığı, daha sol tarafta çadırların kurulduğu bir yer. Geçen sene ben ilk defa geldim buraya. Çok çok güzel bir şenlikti. Çok beğendim. Bu sene Allah'ın izniyle olur yine herhalde. Allah nasip ederse yine geliriz. Evet, gelmişken Honefter çimenine de sizlere göstermiş olduk.
Minik bak elleme.
Koryana seyir defteri.
Sanki ben takip ederim gibi.
Koryana, evet Koryana'yı biliyor.
Bende var gibi.
Siz neredensin? Çayırbağı'ndan mı?
Doğankaya, Çayırbağı'ndan Doğankaya.
Doğankaya aşağısından.
Şahinkaya'sından.
Ha, biz, biz de Koryanalıyız.
Buradan uşak buraya çıkıp seslen girdi ya gene de
Kuvak dediğimiz burada bayağı toplamış.
Bu kukuvak değil ama.
Kukuvağa benziyor. Hemen hemen aynısı.
Köyde hurzumul değil.
O köyden köye ismi değişiyor. Bizim orada bunun ismi kukuvak. <laughs> Bunu kavurmasını mı yapıyorsunuz yoksa?
Evet, kavurma. Sadece sarımsak.
Bunu közde falan da pişiriyorlar böyle. Mangalın üzerinde.
Evet, peynirli falan. Ama biz yapmıyoruz.
Gitti yarım ormana, gitti yarım ormana, o İslam'dı, İslam'dı, o İslam'dı, İslam'dı. Gitti yarım ormana, gitti yarım ormana, o İslam'dı, İslam'dı, o İslam'dı, İslam'dı. Sorardım
Evet, Honefter Yaylası'nın Haçkalıoba tarafına böyle az bir yer gidince hemen sağ tarafta bir sırt tepe var. Oraya doğru indik. Burada çok güzel. Ama üzülerek söyleyeyim ki güzel olan ne varsa her taraf çöp dolu. Az önce orada bir tane beyefendi vardı, oturuyordu. Orada bir şeyler yedi, çay içti. Kalktı eline poşeti aldı. Bir tek çöp parçası bile yerde bırakmadı. Yani yapan, temizliğini yapan yapıyor ama yani kötü şey söylemek istemiyorum. Yani o pislikleri de çekmek istemiyorum ama müthiş rezillik var. Şöyle bakıyorsunuz cennet gibi görünüyor ama aradan içine bakın, alt tarafı şişe dolu. Çocuk bezi dolu. Yok yok. Çocuğun bezini değişiyor, bezi oradan aşağı fırlatıyor. Zaten o kimyasal bir madde doğada çözülmüyor. Doğada bunca hayvan var. Bunca canlı var. Hiçbiri doğaya zarar vermiyor. Ama insana gelince, insan demeyelim yani bu insan kılığındaki hayvandan aşağı mahlukatlar diyor ayette. Onlar maalesef burayı bu hale getiriyorlar. Bakın burada yabaniler bir şey yakalayıp yemiş. Parçalamış onu. Honefter çimen hemen karşıda. Şu an güneş o taraftan vurduğu için kameraya çok yansımıyor ama yakın buraya. Bu seneki şenliklere Allah izin verirse geleceğim. Geçen sene gidere gelmiştim. Çok hoşuma gitmişti. Çok çok güzeldi.
Muzaffer abi çiçekten anlıyorsun ama.
Ha.
Çiçekten anlıyorsun diyorum.
Ben çiçek zaten çiçek, Muzaffer çiçek. Maşallah.
Elinde çiçekler aslında elinde soy ismi.
Allah ne güzel yaratmış maşallah.
Aha. Elindeki soy ismi.
Elhamdülillah.
Soyadı çiçek, elindekiler de çiçek.
Doğrudur inşallah.
Evet, geçelim öteye doğru.
Toplamak istiyorsan topla. Krema ne yok.
Hani dedin ya ip bağlamak.
Ha, ip lazım o.
Bir şey daha dikkatimi çekti. Yaylalarda olan koyun sayısı epey bir artmış. Güzel bir şey. Büyükbaş hayvancılık azaldı ama küçükbaş hayvancılık bayağı bir artmış. Bunu Gümüşhane'nin yaylalarında da gördüm. Şimdi burada da gördüm yani. Buralarda genelde koyun sürüsü çok olmuyordu. beş altı tane sürü gördüm bu yaylalarda da. İnşallah çok daha fazla artar. Yani aslında et, yenecek et koyun etidir. Keçi etidir. Yani hayvan inek etinden daha sağlıklı, daha lezzetlidir. Şu an fiyatları da inek etinden daha uygun. Doğada sürekli gezip dolaştığı için özellikle yazın o bir sürü baharat yiyor. O yaylaların o güzel florası, o güzel bitkiler hayvanın etine yansıyor. Kekik otunun fazla olduğu yerde büyüyen hayvanların etlerinde hafif bir kekik kokusu oluyor. Aynı bunun gibi.
Ses güzel ha.
Ha, güzel çıkayım.
Ona onu Ona eko yapar.
Onu gitsene.
Tam şöyle koy buraya aşağı.
Geldi gene yaz başı da, kuşlar öteyi dalda. Geldi gene yaz başı da, kuşlar öteyi dalda. Sormayısın e ne haldayım, ne halda, ne haldayım, ne halda o. Atma beni vurursun, yar kolları kurusun, yar kolları kurusun.
Sen
Eskiden duramazdın, şimdi nasıl durursun? Şimdi nasıl durursun?
Altmış bir S A sıfır yirmi beş Kartal Select aracınızı çeker misin?
Kartal Selek.
Altmış bir S A.
kaç kişi var?
Kalktım asar dağları da, ben de sarayım yarı. Kalktım asar dağları da, ben de sarayım yarı. Çıkar Allah'ım çıkar yüreğimden efkarı, yüreğimden efkarı.
altmış bir sadece yapar şey yapar.
Üç gün yemek yemedim, yemek kaldı tavada, yemek kaldı tavada. Üç gün daha yemesem gene aklım havada, gene aklım havada. Ah elmasım elmasım, sen de beni almasın, sen de beni almasın. altmış kişi izliyor bak.
altmış bir.
Gider o güzellikler, sen de böyle kalmasın, yarın böyle kalmasın.
Canlı yayın açın. altmış bir S A sıfır arabanın içine.
Şuraya otur. Yayla orada. He. Bardakları alayım mı? Çay içer misin başka? Demleyeyim bir tane daha. He?
Şimdi
Bir çay daha demleyeyim mi?
Koptu kaleden bir taşta, döndü da vurdu bana.
altmış bir off off.
Koptu kaleden bir taşta, döndü da vurdu bana.
Canlı yayın yaptı. Canlı yayın yapalım.
Felek ne eyledim sana, sen de eyledin bana, sen de eyledin bana.
Bana yeseydik ya.
Ah elmasım elmasım, niye beni almasın, niye beni almasın? Gider o güzellikler, sen de böyle kalmasın, yarın böyle kalmasın.
Dün gene bugün gene yüreğim yandı gene. Dün gene bugün gene yüreğim yandı gene. Lanet olsun kız lanet seni sevdim güne. Lanet olsun kız lanet seni sevdim güne. Yar ne var ise aldın kalmadı yüreğimde. Kabahat sende değil sana gönül verende. Dün gene bugün gene yüreğim yandı gene. Lanet olsun kız lanet seni sevdim güne. Hani çok seviyordun, yeminler ediyordun. Hani çok seviyordun, yeminler ediyordun. Ben seni elin oğlu sarsın diye mi sevdim? Hani seni elin oğlu sarsın diye mi sevdim? Yar ne var ise aldın kalmadı yüreğimde. Kabahat sende değil sana gönül verende. Yar ne var ise aldın kalmadı yüreğimde. Kabahat sende değil sana gönül verende. Sağ olun arkadaşlar.
Bakın. Kayıt dursun. Şuradan vereyim sana. Ha? Şuradan vereyim sana. Şimdi taşı. Hı. Hadi. Hı.
Yarım gitti ormana, gitti yarım ormana. O ıslandı, ıslandı, o ıslandı, ıslandı. Sorarım ağaçlara günüze yaz, landi gürgen ağaçları meyve vermeyi. Sınız geçti mi buradan yarım, yarım buradan geçti mi? Bana demeyisiniz, bana demeyisiniz.
Yarım yayla yolunda, yarım yayla yolunda, yumurta soydu, yedi, yumurta soydu, yedi, konuşturdunuz onu benim için ne dedi, konuşturdunuz onu, konuşturdunuz onu benim için ne dedi, benim için ne dedi. Serhat. Çimenlerde yifteri, çimenlerde yifteri, yeri deleyi, yeri yeri deleyi, yeri geldim yarı almaya, boş döner miyim? Geri geldim yarı almaya, boş döner miyim? Geri boş döner miyim? Geri.
Sabote ediyoruz.
Öyle koyun. Az aşağı indir onu. Güldürmeyin beni. Ne güzel huyların var yarım oy. Sen her şeyden güzelsin yarım oy. Benim param pulum yok benini ye seversin benini, ye seversin beni, niye seversin? Değiştirsin huyunu değişe, ben böyleyim değişe, ben böyleyim değişemem böyleyim. Eskiden fakirdim ha şimdi da öyleyim, ha şimdi da öyleyim, ha şimdi da öyleyim.
altmış bir B A sıfır yirmi beş.
Ne adam? Adam çıkamıyor.
Ben bilirim bilirim yarım oy. Sen bensiz duramazsın yarım oy. Sen gelme ben gelirim, yolları bulamazsın, yolları bulamazsın, yolları bulamazsın. Gürgen'de libudama gel oda, ma odama gel oda, ma odama gel odama odama. Unuttum intikamı acıyor, Rum sevdama acıyor, Rum sevdama acıyor.